Yine her zaman yaptığımı yaptım bugün. Birkaç tahta parçasıyla meşe ağacını zar zor attım şömineye. Yalnızlığımı yakmak istercesine kibritleri çaktım peş peşe. Ne yalnızlık gidiyordu, ne de o odunlar yanıyordu. Karşımda duran aynadan kendimi gördüm. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ne olmuş bana böyle? Bukle bukle kumral saçlarım, bukle bukle kumral saçlarım nereye gitmiş? Gözlerim, yeşil yeşil bakan gözlerime neden sarı hareler gelmiş? Ellerim, ah ellerim. Kahverengi halkalarla kırışıklıklar istila etmiş her bir noktamı. Kenarda duran bastona takılıp kalıyorum. Ben ne aralık bu denli yaşlandım diyerek avazımca bağırmak istiyorum. Bağırmak istiyorum ama dökülen dişlerimin arasında yok olup gidiyor sesim. Nasıl oldu da bunca seneye mahkum ettim ben beni? Daha dün, daha dün 24 yaşındaydım. Hiç olmayacak bir şey yüzünden kavga etmiştik ve sen kapıyı vurup gitmiştin. Vurup gittiğin kapıda tam 40 yıldır gelmeni beklerken ruhum da bedenim de çürümüş, çürümüş. Ve senden hiç haber yok. Senden hiç haber yok.
Acaba başka gönüllerde misin? Yoksa öldün mü sen sevgili? Sen sakın benden önce ölme ne olur. Bahar gelsin, kış gelsin. Sen gelmesen de hepsi gelsin. Ben yine beklerim ki seni. Yeter ki, yeter ki sen benden önce ölme. 40 yıllık beklentilerim ve buhranlarım seni bulmadan sen sakın, sakın benden önce ölme sevgili. Sakın ölme. Sakın ölme.